Gençler merhaba. Ö S Y M'nin geçmiş yıllarda sorduğu bir tane güzel yorum sorusu var limitten. Bu soruya birlikte bakalım. Soruda bize ne denmiş? A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için x üçe giderken fx ve gx'in limitleri birbirine eşitmiş. Bunlar da a, ger- a gerçel sayısına eşitmiş. Buna göre bu öncüllerden hangisi her zaman doğrudur diye soruyor. Şimdi ben limitleri eşit olacak şekilde iki tane grafik çizeceğim. Yorumumu da öncüllerimi de bu grafiklere göre değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi çizeyim. İlk önce fx'in grafiğini çizeyim. Fx şöyle gelsin. Şöyle gitsin. Burası iki noktası olsun. Burası üç olacak. Tanımlı olduğu nokta da şöyle gelsin. dört noktası olsun. Bu fx'in grafiği. Bir de gx için çizeyim. Gx de şöyle gelsin. Şöyle gitsin. Burası üç noktası. Burası iki noktası. Tanımlı olduğu nokta da beş noktası olsun. Şimdi ben bunların limitine bakayım. Fx'in sağdan üçe sağdan yaklaşırkenki limiti kaç oluyor? üçe sağdan yaklaşırsam limiti iki geliyor. Soldan yaklaşırsam kaç geliyor limiti? Yine iki geliyor. Yani A'ya iki diyebiliriz. A eşittir iki oldu burada. Şimdi aynı şeyi bir de gx için yapayım. Gx'in limitini bulayım. üçe sağdan yaklaşırsam sağdan limitim iki oldu. Soldan yaklaşırsam soldan limitim de iki oldu. Yani iki eşittir iki geldi. Limitlerim eşit geldi. Şimdi öncüllerime geçebilirim. Demiş ki f üç eşittir g üçtür. f üçe bakıyorum. f üçün tanımlı olduğu nokta neresi? dört noktası. Yani f üç eşittir dört. Bir de g üçe bakayım. G üç neye eşit oluyor? G üçün tanımlı olduğu nokta gidiyor gidiyor beşe gidiyor. G üç eşittir beş geldi. F üç eşittir G üç geldi mi? Hayır, bu her zaman doğru değil. Bu her zaman doğru olmayacak. Şuna bakayım. Şu ifadeyi limitin özelliklerinden dolayı ayrı ayrı açabiliyordum. Yani şöyle açabilirim. Limit x üçe giderken fx eksi limit x üçe, üçe giderken gx eşittir sıfır. Şimdi şu eksi gx'i karşıya atarsam limit x ikiye gider, üçe giderken fx eşittir limit x üçe giderken gx gelecek. E bana verilen ifade zaten buydu. Ya bu her zaman doğru olacak. İkinci öncülüm her zaman doğru. Peki şu ifadeye bakayım. Şunu da ayrı ayrı limitlerini alıp yazmam gerekiyor. Limit x üçe giderken fx bölü limit x üçe giderken üçe giderken gx eşittir bir denmiş. Şimdi bunun bir olmama ihtimali var. Nasıl var? A bir gerçel sayı ya. A'yı sıfır olarak kabul edersem, limitlerini sıfır olarak kabul edersem şunun paydası sıfır olacak. E payda sıfır olursa burası tanımsız olacak. Tanımsız geldiği için de sonucun bir olmayacak. Yani tanımsızlık yarattığı için. O yüzden burası da her zaman doğru değil. Her zaman doğru olan ifadem ne geldi? Yalnız iki geldi. Yani Bursa olacak arkadaşlar.